Biliyorsunuz, geçenlerde bir kafede oturuyordum ve birinin, bu ay sadece geçimimi sağlamam gerekiyor, dediğini duydum. Kendi kendime, tatlım, işte sorun tam da burada. Parayla sanki sokakta küçük bir bardak uzatıp artıkları bekliyormuş gibi konuşuyorsun dedim. Ve para son derece itaatkar bir yardımcı olarak, pekala, eğer artıklarda ısrar ediyorsan, artıkları alacaksın diye cevap veriyor. Size ilk başta tamamen çılgınca gelebilecek bir şey söyleyeyim ama benimle kalın çünkü bu tüm dünyanızı değiştirecek. Para, kimin hak ettiğini, kimin etmediğini seçen, yüksek bir sandalyede oturan kötü bir patron değil. Para daha çok sadık bir evcil hayvana benziyor. Evet, doğru duydunuz, bir evcil hayvan. Ve şu anda çoğunuz titreyerek, kısık, korkmuş bir sesle konuşarak, size hırlayacağını düşünerek bu evcil hayvana doğru yürüyorsunuz. Peki evcil hayvan ne yapıyor? Korkunuzu hissediyor ve ya uzaklaşıyor ya da daha kötüsü, gerçekten size hırlıyor. Ama aynı evcil hayvana güvenle, sakin bir komutla, kuyruğunu sallayıp en yakın arkadaşınız olacağına inanarak yaklaştığınızda, işte o zaman her şey değişiyor, değil mi? Şimdi, aklınızdan geçenleri biliyorum. Bunların hepsi çok güzel ama ödemem gereken borçlarım var. Hesabımda on yedi dolarım var. Borçlu olduğum insanlar beni arıyor. Batıyormuş gibi hissederken parayla nasıl yetkili biri gibi konuşacağım? Ve işte sevgili dostum, tam olarak burada olmanızın sebebi bu. Çünkü hayatınız boyunca yanlış yapıyorsunuz ve kimse size bunu söylemedi. Size bir sahne göstereyim. Sabah uyanıyorsunuz ve ilk yaptığınız şey ne? Bir insanın tıbbi test sonucuna baktığı aynı hevesle banka hesabınıza bakıyorsunuz. Mideniz bulanıyor. Maaşınızı alana kadar kaç gün kaldığını sayıyorsunuz. Satın alamayacağınız her şeyi düşünüyorsunuz. Almak istediğiniz bir şey görüyorsunuz ve hemen kendinize, bunu alamam. Param sınırlı. Şu an işler zor, diyorsunuz. Sonra kendinize soruyorsunuz, neden para sizden sürekli uzak duruyor, sanki bulaşıcı bir hastalık taşıyormuşsunuz gibi. İşte gerçekte olan bu. Ve işte burası çok ilginçleşiyor. Sözleriniz sadece havaya karışan sesler değil, yaratıcı güçlerdir. Dünyaya derin zihninize, hayatınızın yapısına verdiğiniz yönlendirmelerdir. Bunu karşılayamam dediğinizde sadece bir gerçeği dile getirmiyorsunuz. Bir istekte bulunuyorsunuz. Dünyaya bana daha fazla zaman verin, bir şeyler satın alamayacağım diyorsunuz. Ve dünya mükemmel bir hizmetkar olarak hemen bir porsiyon daha yetersizlik ve sınırlama diyor. Harika, çok nazik bir arkadaşım vardı. Günde en az on kere, param yok. Hiç param olmayacak. Asla yeterli param olmayacak, derdi. Sonunda ona tatlım, zenginliğini dile getirmek için, ihtiyaçlarını dile getirmek için harcadığın enerjinin yarısını harcasaydın, şimdiye kadar bolluk içinde yüzüyor olurdun, dedim. Bana sanki ona kollarını çırpıp aya uçmasını söylemişim gibi baktı.
Ama asıl nokta şu, zaten işi yapıyordu. Sürekli ifade ve onaylama çabasını zaten gösteriyordu. Sadece yanlış olan her şeyi onaylıyordu. Bakın, çoğu insan para konusunda pratik olmanın eksikliklerini görmek anlamına geldiğini düşünüyor. Sürekli endişelenerek, her kuruşu sonuna kadar sıkıştırarak, parayı her an kaybolabilecek nadir ve koruma altındaki bir hayvan gibi ele alarak akıllı davrandıklarını sanıyorlar. Ama uzmanların bildiği küçük bir sır var. Bu pratik olmak değil. Bu sadece güzel bir kıyafet giymiş ve kendini akıllı düşünce diye adlandıran korku. Para konusunda gerçek beceri, gerçek olamayacak kadar kolay görünen temel bir kuralı bilmekle başlar. Ama size söylüyorum, bu her şeyin cevabı. Ne arıyorsanız, o da sizi arıyor. Para size doğru hareket etmek istiyor, tıpkı sizin de onun size doğru hareket etmesini istediğiniz gibi. Ama korku, öfke ve yoksulluk ifadeleriyle tıkanmış bir tüpten geçemez. Şöyle düşünün. Eğer bir ilişki isteseydiniz ve bütün gün kimse beni sevmiyor, çok yalnızım, aşk zor, iyi partnerler bulunamıyor diye dolanıp dursaydınız, aşkın size koşarak geleceğini düşünür müydünüz? Elbette hayır. Onu sarımsağın vampirleri uzaklaştırdığından daha hızlı bir şekilde uzaklaştırırdınız. Ama nedense bunu parayla yapabileceğimizi ve farklı sonuçlar bekleyebileceğimizi düşünüyoruz. Parayı düşman gibi görüyoruz, sürekli homurdanıyoruz, parası olan insanlardan hoşlanmıyoruz, paramız olmadığında korkuyoruz ve sonra neden ayaklarımızın dibine atılmadığını soruyoruz. Şimdi size uzmanın yolundan bahsedeyim. Bir uzman yalvarmaz. Bir uzman rica etmez. Bir uzman, midesinde sıkıntı hissiyle günde otuz kez banka hesabını kontrol etmez. Bir uzman, tüm oyunu değiştiren bir şey bilir. Bir uzman, kaynağının kendisinin olduğunu bilir. İşi değil, partneri değil, finans sistemi değil, dışarıdaki hiçbir şey değil. Kaynak sizsiniz. Farkındalığınız kaynaktır. Sözünüz kaynaktır. Bazılarınızın şimdiden güldüğünü duyabiliyorum. Bu saçma. İşim benim gelir kaynağım. Gerçekten öyle mi? O işi nasıl elde ettin? Başladığın bir dizi düşünce, kelime ve adım sayesinde olmadı mı? Ve yarın o işi kaybetsen, aynı farkındalıkla başka bir gelir kaynağı yaratamaz mıydın? İşin bir yol, sevgilim, gelir kaynağı değil. Gelir kaynağı, senin içinden geçen sonsuz yaratıcı güçtür. İşte burası gerçekten büyüleyici. Paraya yalvaran biri gibi konuştuğunda, yeterince sahip olmama duygusundan yola çıkıyorsun. Lütfen, para, bana gel. Sana çok ihtiyacım var. Sensiz eksik kalıyorum, diyorsun. Bu duyguyu algılayan para, ah, muhtaç ve çaresizsin. Bu çekici değil. Sanırım bana bu kadar çok ihtiyacı olmayan biriyle vakit geçireceğim, diyor. Ama paraya bir uzman gibi konuştuğunda her şey değişiyor. Bir uzman, para, hayatıma hoş geldin. Bana her zaman ve basitçe geliyorsun. Ben başarı için bir mıknatısım. Seni akıllıca düşünerek yönetiyorum ve sen benim bakımım altında büyüyorsun, diyor. Bu sözlerdeki farkı hissediyor musunuz? Yalvarma yok. Çaresizlik yok. İnanç var. Emir var. Sakin bir anlayış var. Size şaşırtıcı gelebilecek bir şey paylaşayım.
Para hakkında her şikayet ettiğinizde, onu uzaklaştırıyorsunuz. Her bunu karşılayamam dediğinizde, kendinizle zenginlik arasına bir duvar örüyorsunuz. Faturalar hakkında her endişelendiğinizde, aslında endişelenecek daha çok şey yaratıyorsunuz. Bunun size öğretilen her şeyin tam tersi olduğunu biliyorum. Ama benimle kalın çünkü harika şeyler burada oluyor. Burada işleyen bir yasa var ve yerçekimi kadar güvenilir. Bu çekim yasası ama insanların alay ettiği o hafif umutlu şekilde değil. Bu, benzerin benzeri çektiğini bilmekle ilgili. Ana düşünceleriniz ve sözleriniz titreşimsel bir duygu yaratır ve bu duygu, ona uyan durumları çeker. Ana duygunuz yeterince param yok olduğunda, yeterince paranız olmadığını gösteren daha fazla durum çekersiniz. Ana duygunuz, başarılıyım ve para bana kolayca geliyor olduğunda, bunun yerine bunu gösteren durumlar çekersiniz. Şimdi, ne düşündüğünüzü biliyorum. Ama benim gerçek faturalarım var. Gerçek borçlarım var. Sanki yokmuş gibi davranamam. Ve tamamen haklısınız. Hiçbir şeyin yokmuş gibi davranmıyoruz. Gerçeği görmezden gelmiyoruz. Sözlerimiz ve düşüncelerimizle yeni bir gerçeklik yaratıyoruz. Arada büyük bir fark var. İşte faydalı bir örnek. Diyelim ki bir fatura aldınız. Dilenci o faturaya bakar ve der ki, ah hayır, bir fatura daha. Bunu ödeyemem. Param çok az. Bu korkunç. Ve sonraki haftayı sinirlilik içinde geçirir. Ve bir şekilde, sihirli bir şekilde, daha fazla sürpriz masraf ortaya çıkar. Neden? Çünkü yeterince parası olmadığı ve sıkıntı çektiği hissine odaklanmıştır. Uzman aynı faturaya bakar ve der ki, ah bir fatura. Bu, aldığım bir hizmeti gösteriyor ve bu işi kutsuyorum. Bu faturayı ödemek için gereken para bana kolayca ve zahmetsizce geliyor. Tüm görevlerimi kolaylıkla yerine getirmemi sağlayan bolluk için minnettarım. Ve sonra büyük duygulara kapılmadan, paniklemeden, paranın ihtiyaç duyulduğunda orada olacağına tam bir inançla, sakin bir şekilde ödeme planı yaparlar. Ve ne olur biliyor musunuz? Genellikle olur. Fırsatlar ortaya çıkar. Beklenmedik kazançlar gelir. İşler yoluna girer. Şimdi bu sihirli düşünce gibi geliyor. Sanki sadece olumlu düşünerek zengin olmanızı istiyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama burada gerçek sistemi açıklayayım. Çünkü bunu manevi kelimelerle açıklıyor olsam da, bunun arkasında gerçek bir bilim ve zihin çalışması var. Para konusunda sürekli korku ve yetersizlik içinde olduğunuzda, beyniniz gerçekten fırsatları göremez. Beyninizin bilgiyi filtreleyen kısmı olan retiküler aktivasyon sistemi, size yalnızca zaten inandığınız şeyleri doğrulayan şeyleri gösterir. Bu nedenle, paranın nadir ve elde edilmesi zor olduğuna inanıyorsanız, tam önünüzdeki fırsatları gerçekten göremezsiniz. Ancak ana düşünce alışkanlığınızı bolluk ve inanca değiştirdiğinizde, beyniniz aniden size her yerde fırsatlar göstermeye başlar. Kaçırdığınız o serbest çalışma işi, arkadaşınızın hafiften bahsettiği o yatırım fırsatı, aklınızın bir köşesinde duran o ek iş fikri. Sihir değil, beyin bilimi. Ama sonuçları o kadar çarpıcı ki sihir gibi geliyor. Size bir hikaye anlatayım. Para konusunda lanetli olduğuna tamamen emin bir adam bana geldi. Parayla ilgili her şeye dokunduğunda para toz oluyordu.
Üç işi de batmıştı. Başının üstünden borç batağına saplanmıştı. Ve her gün tıpkı uğursuz dualar eden bir keşiş gibi para konusundaki başarısızlıklarının listesini sıralıyordu. Parayla aram berbat. Hep başarısız oluyorum. Parayla ilgili hiçbir şey yolunda gitmiyor. Zengin olmak bana göre değil. Ona dedim ki, şaşırmadım, tam da böyle yaşamaya devam ediyorsun. Dünyaya tam olarak bulunduğun yerde kalman için en açık talimatları veriyorsun. Ve bana sanki gökyüzünün kareli olduğunu söylemişim gibi baktı. Ama farklı bir şey denemeye istekliydi. Ona basit bir görev verdim. otuz gün boyunca para hakkında tek bir kötü kelime söylemesine izin verilmedi. Tek bir kelime bile. Her defasında bir şey satın alamayacağını söylemek üzereyken durup, şu anda bunu satın almayı tercih etmiyorum ama para bana kolayca geliyor, demek zorundaydı. Her defasında borcundan şikayet etmek istediğinde durup, borçlarımdan kolaylıkla ve nezaketle kurtuluyorum, demek zorundaydı. Her defasında banka hesabını korkuyla kontrol ettiğinde, bunun yerine sahip olduklarıma şükrediyorum ve daha fazlası geliyor, demek zorundaydı. Bunun saçma olduğunu düşünüyordu. Yine de yaptı çünkü kaybedecek hiçbir şeyi kalmamıştı. Ve biliyor musunuz ne oldu? O otuz gün içinde, normalde görmezden geleceği bir iş fırsatı hakkında biri onu aradı. Yeni düşünme biçimi ona sadece sorunları değil, olasılıkları görmesini sağladığı için bu fırsatı değerlendirdi. altı ay içinde, önceki üç yılda toplamda kazandığından daha fazla para kazandı. Bir yıl içinde tamamen borçlarından kurtuldu ve gerçek birikimler yapmaya başladı. Sözler sihirli bir şekilde paramı yarattı. Hayır, sözler onun farkındalığını değiştirdi. Farkındalığı bakış açısını değiştirdi. Bakış açısı eylemlerini değiştirdi. Eylemleri sonuçlarını değiştirdi. Bu bir olaylar zinciri. Ve her şey nasıl konuştuğunuzla başlıyor. Şimdi size parayla bir dilenci gibi değil de bir uzman gibi konuşmamın çok faydalı bazı yollarını anlatayım. Çünkü nasıl yapılacağını merak ettiğinizi biliyorum. İlk olarak bu ifadeleri konuşmalarınızdan tamamen çıkarın. Bunu karşılayamam. Param kısıtlı. Param yok. Hiçbir zaman yeterli param olmuyor. Zengin insanlar bencil. Para ağaçta yetişmiyor. Bu ifadelerin her biri, dünyaya sizi yeterli paraya sahip olamama konusunda yönlendirmek için birer talimattır. Bunun yerine paramı şu anda başka bir yerde kullanmayı tercih ediyorum. Para bana beklenmedik ve sürpriz yerlerden geliyor. Servetimi inşa ediyorum. Gerçekten ihtiyacım olan her şey için her zaman yeterli param var. Zengin insanlar kutsanmış ve onların başarısından mutluyum. Para bana kolayca ve sık sık geliyor. Duygudaki değişimi fark ettiniz mi? İlk ifadeler sizi küçük, yenilmiş, kurban gibi hissettiriyor. İkinci ifadeler ise sizi güçlü, beklentili, kontrol sahibi hissettiriyor. İşte dilencilik ile beceri arasındaki fark budur.
İkinci olarak, paranızı kutsamaya başlayın. Bir faturayı ödediğinizde, ondan hoşlanmamak yerine, ödemeyi kutsayın. Bu paranın başkalarına yardım etmek için gittiğini ve bana daha da artarak döneceğini bilerek, bu parayı kutsuyorum, deyin. Para aldığınızda, birkaç kuruş bile olsa, bu para için teşekkür ederim. Minnetle alıyorum ve ellerimde büyüyor, deyin. Bu, parayla olan ilişkinizi tamamen değiştirir. Onu sizden çıkan bir şey olarak görmeyi bırakır ve içinizden geçen bir şey olarak görmeye başlarsınız. Üçüncüsü, şu anda zengin olma hissini yaşayın. Zengin olana kadar zengin hissetmek için beklemenize gerek yok. Aslında zengin hissetmeye başlamadan zengin olamazsınız. Normal günlerde bile en güzel kıyafetlerinizi giyin. Sade bir şey yiyor olsanız bile masanızı güzelce kurun. Başınız dik yürüyün. Kendinden emin konuşun. Bir dolar bile olsa, iyi bahşiş verin. Zaten başarılı bir insan olmaya doğru ilerliyormuş gibi davranın. Çünkü farkındalık dünyasında zaten öylesiniz. Dördüncüsü, yoksulluktan bahsetmeyi bırakın. Bu çok önemli. Paranızın olmadığını, her şeyin ne kadar pahalı olduğunu, ilerlemenin ne kadar imkansız olduğunu anlatmaya kalktığınızda kendinizi durdurun. Sadece durun. Bu konuşmalar başarınız için zehirdir. Bunun yerine planlarınızdan, hayallerinizden, geleceğinizin resminden bahsedin. Bol bol. Minnettar olduğunuz şeylerden bahsedin. Ne kadar küçük olursa olsun, kaydettiğiniz ilerlemeden bahsedin. İşte bu noktayı gerçekten netleştiren eğlenceli bir egzersiz. Önümüzdeki hafta boyunca cebinizde bir kağıt taşıyın. Para hakkında kötü bir şey düşündüğünüz veya söylediğiniz her seferinde, o kağıda bir işaret koyun. Sadece küçük bir tik işareti. Kendinizi yargılamayın. Sadece fark edin. Haftanın sonunda bu işaretleri sayın. Ne kadar çok kez fakir olduğunuzu belirttiğinize ve doğruladığınıza şaşıracaksınız. Şimdi, bunun yerine o kadar çok kez bol bol dediğinizi hayal edin. Kelimelerinizin ne kadar güçlü olduğunu görüyor musunuz? Beşinci olarak, günde birçok kez tekrarladığınız bir söz yaratın. Kişisel ve güçlü olsun. Örneğin, ben bir para mıknatısıyım. Zenginlik birçok yerden zahmetsizce bana geliyor. Ben finansal olarak özgür ve cömertim. Uyandığınızda söyleyin. Yatmadan önce söyleyin. Duşta, araba kullanırken, sırada beklerken söyleyin. Zihninizin arka plan müziği olsun, yetersizlik ve sınırlamalarla ilgili eski şarkıların yerini alsın. Şimdi, konuşmak istiyorum. Önemli bir şeyden bahsedeceğim çünkü bazılarınızın, peki ya çok çalışıp yine de zorluk çeken insanlar? Ya sistem genelindeki yoksulluk? Her şey sadece olumlu düşünmekle mi ilgili, diye düşündüğünü biliyorum. Bu da haklı bir soru. İşte gerçek şu, evet, sistem genelinde gerçek sorunlar var. Evet, bazı insanlar başkalarının karşılaşmadığı engellerle karşılaşıyor. Evet, avantaj ve durum da rol oynuyor. Ama şu da doğru. Kendinizi içinde bulduğunuz her durumda, sandığınızdan çok daha fazla güce sahipsiniz.
Dış dünyadaki her şeyi kontrol edemezsiniz, ancak iç dünyanızı, farkındalığınızı, sözlerinizi ve beklentilerinizi kesinlikle kontrol edebilirsiniz. Ve bu şeyler, yaratabileceğiniz ve çekebileceğiniz şeyler üzerinde büyük bir etkiye sahip. Hiçbir şeyden başlayıp dilenci gibi konuşmayı reddettikleri için imparatorluklar kuran insanlar gördüm. Ve zenginliğe doğan insanların, kurban gibi konuştukları için her şeylerini kaybettiklerini gördüm. Durumunuz başlangıç noktanızdır, bitiş noktanız değil. Ve sözleriniz sizi birinden diğerine götüren araçtır. Size rahatsız edici gelebilecek ama önemli bir şey söyleyeyim. Para hakkında yaptığınız her şikayet, şikayet edecek daha çok şey istemektir. Her yapamam dediğinizde yapamayacağınızdan emin oluyorsunuz. Cezalandırıldığınız için değil, yaratıcı gücünüzü istemediğiniz şeylerden daha fazlasını yaratmaya yönlendirdiğiniz için. Dünya, parasız olmak istemiyorum dediğinizi duyup size zenginlik vermez. Parasızlığı duyar ve size daha fazlasını verir. İstekleriniz ve istemedikleriniz arasında ayrım yapmaz. Sadece yaydığınız ana titreşime cevap verir. Bu yüzden, sürekli olarak yeterince sahip olmamaktan bahsettiğinizde, düşündüğünüzde ve endişelendiğinizde, daha fazla yeterince sahip olmamakla karşılaşırsınız. Bu kadar basit ve bu kadar sinir bozucu. Ama işte güzel tarafı. İyi yönde de aynı derecede güçlü bir şekilde işliyor. Sürekli olarak bolluktan bahsettiğinizde, düşündüğünüzde ve beklediğinizde, daha fazla bolluk elde edersiniz. Aynı yasa, farklı kullanım, farklı sonuçlar. Şimdi size şu anda yapabileceğiniz bir şey vereyim. Evet, şu anda bunu izlerken, yüksek sesle şunu söylemenizi istiyorum. Zenginliğe layığım. Para bana kolayca geliyor. Parasal gerçekliğimin efendisiyim. Söyleyin. Bekleyeceğim. Söylediniz mi? Güzel. Az önce ne olduğunu biliyor musunuz? Belki de yıllardır zihninizin derinliklerinde dönen, yeterince sahip olamama döngüsünü durdurdunuz. Bolluk tohumu ektiniz. Ve bu tohumu her gün bu tür sözlerle sularsanız, güçlü bir başarı ağacına dönüşecektir. Uzmanların bildiği bir başka şey daha var. Her şey zaten olmuş gibi davranmaya istekli olmalısınız. Çoğu insan burada tökezliyor. Doğru kelimeleri söylüyorlar ama hemen ardından eylemleri ve duygusal durumlarıyla bu kelimelerin tam tersine gidiyorlar. Başarılıyım diyorlar ve beş dakika sonra para konusunda paniğe kapılıyorlar. Bolluktan bahsediyorlar ve sonra paraları o kadar sıkı sıkıyorlar ki ses çıkarıyorlar. İstikrarlı olmalısınız. Devam etmelisiniz. İlk başta aptalca hissetmeye istekli olmalısınız çünkü size söyleyeyim, aptalca hissedeceksiniz. Kendinize yalan söylüyormuş gibi hissedeceksiniz. Hayali bir oyun oynuyormuş gibi hissedeceksiniz. Güzel. Yine de hissedin ve devam edin. Çünkü aslında yaptığınız şey yalan söylemek değil. Yeni bir gerçeği anlatıyorsunuz. Henüz biçimde var olmayan ama farkındalıkta zaten var olan bir gerçekliği dile getirerek var ediyorsunuz. Şöyle düşünün, bir bina var olmadan önce, tasarımcının zihninde var olur. Bir müzik parçası var olmadan önce, yazarın farkındalığında var olur. Servetiniz banka hesabınızda var olmadan önce, farkındalığınızda var olmalıdır. Sözleriniz plandır.
İstikrarlı ifadeleriniz inşa sürecidir. Güçlü inancınız temeldir. Şimdi, muhtemelen sizi her şeyden daha çok geride tutan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Zenginlere karşı duyduğunuz olumsuz duygular. Ah, biliyorum, onları sevmediğinizi düşünmeyebilirsiniz. Ama güzel bir araba kullanan veya güzel bir evde yaşayan birini gördüğünüzde kendinizi dinleyin. Ne güzel, başarıları için mutluyum, diye mi düşünüyorsunuz? Yoksa muhtemelen iyi, muhtemelen dürüst değil, muhtemelen ailesinden almış, muhtemelen şanslı gibi bir şey mi düşünüyorsunuz? Dürüst olun. İşte bunun neden önemli olduğu. Başkalarındaki zenginliği sevmezseniz, onu kendinizden uzaklaştırırsınız. Hoşlanmadığınız bir şeyi kendinize çekmeniz mümkün değil. Mümkün değil. Zengin birini görüp kıskançlık, acı veya kötü hisler duyuyorsanız, aslında parayı kendinizden uzaklaştırıyorsunuz demektir. Çünkü dünyaya şunu söylüyorsunuz: İnsanların parası varsa kötüdürler ve ben kötü olmak istemiyorum, bu yüzden para istemiyorum. Ve dünyada dileyin benim emrimdir, diyor. Zenginliği nerede görürseniz görün mutlaka kutlamayı öğrenmelisiniz. Başarılı birini gördüğünüzde onu kutsayın. Başarısının, ben de dahil olmak üzere hepimiz için var olan bolluğun kanıtı olduğunu söyleyin. Pahalı bir araba kullanan birini gördüğünüzde, yargılamak yerine, başarılarını kutluyorum ve kendi hayatımda da benzer bir bolluğa açığım deyin. Bu çok önemli. Hoşlanmadığınız şeye dönüşemezsiniz. İşte güçlü bir uygulama. Kendinize, bana ait olan bana geliyor. Başkasından almam gerekmiyor. Dünya hepimizin zengin olması için yeterince bol. Başkasının başarısı benimkini azaltmaz demeye başlayın. Bunu özellikle o küçük kıskançlık veya kötü hisler yükseldiğinde söyleyin. Size bunun neden daha derin bir düzeyde işe yaradığını anlatayım. Dünya, eşleşme kuralına göre işler. Dış dünyanız iç dünyanızla eşleşir. İç dünyanız kötü duygular, korku ve yetersizlik ifadeleriyle doluysa, dış dünyanız bunu size mükemmel bir şekilde yansıtacaktır. Ama iç dünyanız şükran, inanç ve bolluk ifadeleriyle doluysa, dış dünyanızın da bunu yansıtmaktan başka seçeneği kalmaz. Söylediğiniz her kelime ve düşündüğünüz her düşünceyle para gerçekliğinizi gerçekten siz yaratıyorsunuz. Bir gün değil, sonunda değil, tam şu anda, bu an. Bir yıl sonra sahip olacağınız para, bugün düşündükleriniz ve söylediklerinizle belirleniyor. Bu sizi hem korkutmalı hem de heyecanlandırmalı. Korkutmalı çünkü kendi kendinizin en büyük düşmanı olduğunuz anlamına gelir. Heyecanlandırmalı çünkü her şeyi değiştirme gücüne sahip olduğunuz anlamına gelir. Şimdi, bazılarınızın, ama daha önce olumlu düşünmeyi denedim ve işe yaramadı. Hızlı sonuçlar görmedim ve eski alışkanlıklarıma, yeterince param olmadığı düşüncesine geri döndüm diye düşündüğünü biliyorum. Bu hızlı bir çözüm değil. Bu bir hafta sonu işi değil. Bu, farkındalığınızın tamamen değişmesidir.
Ve bu zaman ve istikrar gerektirir. Uzmanlar sadece canları istediği günlerde para hakkında güçlü bir şekilde konuşmazlar. Durum ne olursa olsun, her gün bunu yaparlar. Banka hesapları düşük olduğunda, beklenmedik masraflar çıktığında, her şey ters gidiyor gibi göründüğünde bunu yaparlar çünkü sözlerinin, durumlarının değil, yaratıcı güç olduğunu anlarlar. İşte bugün yapmaya başlayabileceğiniz faydalı bir şey. Para hedefiniz için hayali bir çek veya yazılı bir not oluşturun. Kazanmak istediğiniz miktar veya hesabınızda olmasını istediğiniz miktar için kendinize bir çek yazın. Üzerine altı ay veya bir yıl sonrasına tarih koyun. Her gün görebileceğiniz bir yere koyun. Ve her gördüğünüzde, zaten benim olan bu para için teşekkür ederim, deyin. Farkındalık ve şimdi fiziksel gerçekliğimde beliriyor. Umarım bu olur, değil. Şöyle olsa ne güzel olurdu, değil. Bunun zaten farkındalık dünyasında gerçekleştiğini ve şimdi biçime büründüğünü belirten bir cümle. Bunu yaparken kendinizi aptal hissedebilirsiniz. Yine de yapın. Çünkü yaptığınız şey, zihninizi kendinizi o paraya sahip kişi olarak görmeye öğretmek. Ve kendinize bakış açınız değiştiğinde, gerçekliğinizin de buna uymaktan başka seçeneği kalmaz. Bitirmeden önce bir hikaye daha paylaşayım. Geçimini ev temizleyerek sağlayan bir kadın vardı. Zar zor geçiniyordu. Üç çocuğu vardı ve hiç yardımcısı yoktu. Dışarıdan bakıldığında bir dilenci gibi konuşması gerekirdi. Ve yıllarca öyle de yaptı. Ama sonra bu kuralı öğrendi ve çok farklı bir şey denemeye karar verdi. Her sabah başkasının güzel evini temizlerken, kendi güzel evim şimdi bana geliyor. Güzelliğe ve bolluğa layığım, derdi. Mali özgürlüğüm şimdi ortaya çıkıyor. Kendini güzel bir evin sahibi olarak hayal ederdi. Mali özgürlük duygusunu hissederdi. Ve asla tek bir kez bile durumundan şikayet etmedi veya yeterince sahip olmadığı sözlerini söylemedi. İki yıl sürdü. İki yıl boyunca istikrarlı bir pratik. Ama fırsatlar ortaya çıkmaya başladı. Küçük bir temizlik şirketi kurdu. Sonra büyüdü. Sonra daha da büyüdü. Beş yıl içinde kendi güzel evine sahip oldu. On yıl içinde birçok mülke ve mali özgürlüğe kavuştu. Bir zamanlar işçi olarak temizlediği evler, şimdi yatırımcı olarak sahip olduğu evlere çok benziyordu. Sözler mi işe yaradı? Evet ve hayır. Sözler farkındalığını değiştirdi. Farkındalığı, kendine bakış açısını değiştirdi. Kendine bakış açısı, mümkün olduğunu görebileceği ve inanabileceği şeyleri değiştirdi. Bu da eylemlerini değiştirdi. Eylemleri sonuçlarını değiştirdi. Her şey birbirine bağlı. Ve her şey bir dilenci gibi değil de bir uzman gibi konuşmakla başlıyor. İşte şimdi sizden yapmanızı istediğim şey şu. Bugün, tam bu anda, bir seçim yapmanızı istiyorum. Şimdi, bir dilenci gibi konuşmayı bırakmaya karar verin. Dilenci. Bu andan itibaren parayla ilgili ve para etrafında konuşurken, emirle, inançla, şükranla ve para gerçekliğinizin efendisi olduğunuzu tam olarak bilerek konuşmayı seçin. Ve sonra sizden gerçek bir şey yapmanızı istiyorum. Sık sık söylediğiniz ve yeterince param yok hissini güçlendiren bir ifadeyi seçin ve onu çok param var hissini güçlendiren bir ifadeyle değiştirin. Sadece bir tane.
Belki de bunu karşılayamam yerine paramı başka bir yere yatırmayı seçiyorum diyebilirsiniz. Belki de param yok yerine servetimi inşa ediyorum diyebilirsiniz. Belki de para çok zor yerine para bana kolayca geliyor diyebilirsiniz. Sadece bir ifade ama bunu mutlaka yapın. Eski ifadeyi söylemek üzereyken kendinizi yakaladığınız her an, durun ve yerine yenisini söyleyin. Bunu otuz gün boyunca yapın. Sadece otuz gün. Başka hiçbir şey için endişelenmeyin. Tüm hayatınızı değiştirmeye çalışmayın. Sadece bu tek şeyi otuz gün boyunca istikrarlı bir şekilde değiştirin ve neler olduğunu izleyin. Size söz veriyorum, gerçekleşen değişime hayran kalacaksınız. Ve işte asıl nokta. Eğer bu sizinle bağlantı kuruyorsa, içinizde bir şey evet, ben diyorsa, dilenciliği bırakıp yönlendirmeye hazırsanız, aşağıya bir yorum bırakın ve hangi ifadeyi değiştirdiğinizi söyleyin. Bunu grupla paylaşın. Söylemenin gücü vardır ve bunu açıkça söylemenin daha da büyük bir gücü vardır. Yüksek sesle söyleyin. Yazın. Gerçekleştirin. Ve hayatınızı gerçekten değiştiren bu tür faydalı manevi anlayıştan daha fazlasını istiyorsanız, bu kanala abone olmak için küçük ama değerli çabanızı gösterin çünkü size kelimelerinizin gücüyle gerçekliğinizi nasıl kontrol edeceğinizi göstermeye devam edeceğim. Bir gün değil. Durum mükemmel olduğunda değil. Şu anda tam olarak olduğunuz gibi, tam olarak bulunduğunuz yerde. Unutmayın tatlım, siz bir dilenci değilsiniz. Hiçbir zaman olmadınız. Siz bir dilenci gibi davranan bir uzmansınız. Ve yapmanız gereken tek şey rol yapmayı bırakmak. Gerçekten olduğunuz uzman gibi konuşmaya başlayın. Bir uzman gibi beklemeye başlayın. Dünyada bir uzman gibi hareket etmeye başlayın ve paranın gerçek efendisini ne kadar çabuk gördüğünü ve size hizmet etmek için koştuğunu izleyin. Servetiniz dışarıda bir yerlerde sizi bulmayı beklemiyor. İçinizde kelimelerinizle onu talep etmenizi bekliyor. Öyleyse talep edin. Bunu dile getirin. Bunu bekleyin. Bunu kabul edin. Siz efendisiniz.